Bedevi dindarlık ve medeni dindarlık nedir aralarındaki farklar?
Evet, şimdi şöyle bedevi dindarlık dediğimiz şey aslında Kur'an-ı Kerim ayetlerinin ortaya koymuş olduğu bu örnek inanan profiline, örnek insan profiline aykırı olan, aynı zamanda Peygamberimizin bize, Kur'an'ın bize tanıtmış olduğu Hz.
Hı hı.
Muhammed'in örnekliğinden de son derece uzak olan bir dindar tipi. Aslında buna kısmen böyle patolojik bir dindarlık da diyebiliriz.
Hı.
Yani problemli, sorunlu bir dindarlık tipi. Bununla neyi kastediyorum? Birçok başlık söylenebilir bu konuyla alakalı olarak. Mesela Kur'an-ı Kerim'de biz akla çok vurgu yapıldığını görüyoruz.
Evet.
Yani doğrudan ve dolaylı olarak yüzlerce ayette aklı kullanmaya vurgu yapıldığını görüyoruz. Hatta Kur'an'ın aklımızı kullanalım diye indirildiği, bunu gayet iyi anlayalım, kavrayalım diye kolaylaştırıldığı ile ilgili vurgular görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu bedevi dindarlıkta yaygın olarak karşımıza çıkan şeylerin başında ne geliyor? Aklı kullanmama. Yani aklı işlevsizleştirme, etkisizleştirme bir anlamda. Bununla beraber vicdanın ve muhakeme yeteneğinin köreltilmesi. Yani öyle bir dindar kişilikle, dindar kimlikle böyle karşı karşıyayız ki bu insan aklını devre dışı bırakmış, asla düşünmüyor, sorgulamıyor, asla anlamaya çalışmıyor, vicdanını tamamen köreltmiş, hiçbir şekilde sağduyulu yaklaşmıyor.
Hı hı.
Bu tarz bir hastalıklı, patolojik diyebileceğimiz türde bir dindarlık örneği.
Diğer düşüncelere tahammülsüz.
Evet, yani işte şimdi mesela bir mizaç olarak baktığımız zaman kaba saba.
Evet.
Yani kıran döken, böyle karşısındakine karşı düşmanca tavırlar sergileyen.
Hı hı.
Şimdi bunların örneklerini hep görüyoruz. Nezaketsiz, yani nezaketsiz bir tavır, duruş ortaya koyan, üslup bilmeyen, konuşmayı, hitap etmeyi, dili doğru kullanmayan, daha çok dedim ya böyle diliyle de, eliyle de, davranışlarıyla da etrafta böyle bir rahatsızlık uyandıracak şekilde hareket eden bir tipten bahsetmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bas.
Bununla beraber psikolojik anlamda da mesela takıntılı dindarlık diyebileceğimiz, yani aslında dinin temelini oluşturan, özünü oluşturan hakikatleri ıskalayıp dini sadece bir takım ritüellere indirgemiş ve o ritüellerin de detaylarında kaybolmuş, boğulmuş bir dindarlık tipi. Nedir? Mesela işte Kur'an-ı Kerim'de bize Maide Suresinin 6. ayetinde namaz kılmadan önce abdest alma ile ilgili bir açıklama yapılır.
Evet.
Çok açık ve net, berrak bir açıklamadır aslında. Yıkayın yüzlerinizi, dirseklere kadar ellerinizi, mesedin başınızı, aşık kemikleri birlikte ayaklarınızı, bu kadar.
Evet.
Ve bunun kaç sefer yapılacağı, ne kadar suyla yapılacağı söylenmez. Çünkü bu insanların içinde bulunduğu durum ve şartlara göre değişebilen bir şeydir. Ama mesela bu dindarlık tipinde defalarca defalarca abdest almasına rağmen o abdestin olmadığını düşünme gibi böyle bir takıntılı bir davranış bozukluğu karşımıza çıkar.
Takıntı haline getiriyor. Hı hı.
Bunu yetersiz gören. Öte taraftan hep korku odaklı, hep korkutucu. Mesela dikkat edin, bu tip insanların anlattıkları dinde hep bir cezalandırma vardır. Hep bir cehennem vurgusu vardır.
Evet.
Hep böyle Allah'ın sanki insanları sırf cezalandırmak ve cehennemde yakmak için yarattığına dair böyle bir anlayış vardır.
Yaratmış olduğu.
Sürekli etraflarına bir korku salarlar ve bu korku üzerinden insanlara bir takım şeyleri yaptırabileceklerini düşünürler. Öte taraftan mesela işte cezacı dedik.
Hı hı.
Cezalandırıcı. Yani sadece Allah'ın cezalandırması vurgusu değil. Kendi hal hareket tavırları da hep bunun üzerindendir. Yani kendisi gibi inanmayan, kendisi gibi düşünmeyen ya da dini bir takım gereklilikleri yerine getirmeyen insanları her an cezalandırma potansiyeli taşıyan bir dindarlık modeli, dindarlık tipi.
Modeli.
Ha, bu arada bunun dindarlık olmasını tırnak içerisinde kullanıyorum. Yani böyle bir dindarlığın olmayacağını da ifade etmemiz gerekir.
Hı hı.
Öte taraftan baskıcı, zorba. Mesela işte Bakara suresinde biz açık bir şekilde dinde tiksindirim olmadığı, baskı ve zorbalık olmadığını ifade ediyor ayet.
Evet.
Ya da mesela Kur'an-ı Kerim'de yine birçok ayette peygamberimizin insanlar üzerinde bir zorba olmadığı, insanlar üzerinde bir bekçi olmadığı, insanlara bir vekil kılınmadığı, bunlar çok açık bir şekilde ifade ediliyor. Ama bu dindarlık tipinde hep böyle bir insanlar üzerinde bir zorbalık, insanlar üzerinde bir baskı oluşturma, bir şekilde herkesi tek tipleştirme, kendisi gibi inanıp kendisi gibi davranmaya zorlama şeklinde böyle bir anlayışla karşılaşıyoruz.
Kabul ettirme.
Öte taraftan anlayışsız diyebileceğim.
Hı hı.
Bunların bir kısmı birbirine yakın zaten, benzer şeyler ama daha açılım getirmesi anlamında kullanıyorum.
Hı hı. Evet.
Anlayışsız. Yani bir tek kendi içinde bulunduğu durumu gören, bunu anlayabilen ama onun dışında hiçbir insanı anlamayan veya ona anlayışla yaklaşmayan bir dindarlık tipi.
Yani aslında empati yeteneğinden de yoksun bir karakterden bahsediyoruz.
Evet, yoksun. Öte taraftan mesela asla okumayan, yani böyle bir enteresan dindarlık tipi var mesela.
Hı hı.
Şimdi bakın, Kur'an-ı Kerim 6236 tane ayetin tamamında da aslında dikkat ederseniz bir şekilde doğrudan veya dolaylı olarak bilmeye, okumaya, incelemeye, düşünmeye, bunun anlam ve önemine vurgu yapıyor.
Evet.
Yani Kur'an baştan sona zaten bunun öneminde duruyor. Ama bu dindarlık tipinde asla bir şey okumak yoktur.
Asla düşünmek, asla araştırmak, asla bir takım şeyleri incelemek, kanıtları takip etmek, doğru ile yanlış arasında ayrım yapmak gibi böyle bir yönelim yoktur. Sadece geleneksel öğretileri kendisine öğretildiği gibi kabul etme, bunun dışına asla çıkamama, bunu ezberleme ve ezberlediğinde tek doğru kabul edip onun dışındaki her türlü düşünceye, inanca, anlayışa, yoruma, yaklaşıma karşı tavır benimseme şeklinde bir böyle bir dindarlık şekli.
Yani aslında tamamen İslam'dan uzak, İslam'ın gerekliliklerinden uzak bir insan modelinden bahsediyoruz aslında Bedevi dindarlık.
Tabii ki. Tabii ki. Yani zaten o yüzden başta onu vurguladım. Yani Kur'an-ı Kerim'in ortaya koymuş olduğu erdemli, iyi insan, örnek inanan profilinden, Kur'an'ın bize tanıttığı Hazreti Peygamber'in örnekliğinden uzak bir dindarlık tipi ve bu azımsanmayacak kadar yaygın bir dindarlık anlayışı maalesef ki.
Evet. Evet.
Öte taraftan
Aslında yani bu özellikleri sayarken bir taraftan da kendimizi sorgulamamız lazım.
tabii kesinlikle, kesinlikle.
Bunların hangilerini yapıyoruz, hangilerinden kaçınmaya çalışıyoruz. Bu sebeple çok önemli.
Yine mesela bu bedevi dindarlık tipi diyeceğimiz dindarlıkta, bu patolojik dindarlıkta şekilcilik çok ön plandadır. Şekilci, hani görüntü, takım taklavat denen şey vardır ya, yani böyle her şeye baktığın zaman ben dindarım diye böyle bağıran bir şey vardır. Yani dindarlığını gösterme derdi.
Göstermeye çalışıyoruz. Hı hı.
Dindarlığını gösterme derdi. Halbuki biz baktığımızda dinin böyle bir kıyafeti yok. Yani şu şekilde giyindiğin zaman dindarsın, bu şekilde giyindiğin zaman dinsizsin diye ayrım yapabileceğin bir kıyafet söz konusu değil. Peygamberimizin döneminde insanlar nasıl kıyafetler giyiyorlardıysa Peygamberimiz de o kıyafetleri giyiyordu.
Evet.
Hatta peygamber olduktan sonra da o kıyafetleri giymeye devam ettirdi. Çünkü bununla ilgili bir düzenleme gelmedi Kur'an-ı Kerim'de. Ama peygamberimizi ve inananları öldürmeye çalışan müşrikler de zaten aynı kıyafetleri giyiyorlardı.
Evet.
Yani dolayısıyla burada kıyafetin dindarlık veya din dışılıkla alakalı bir durumu söz konusu değil. Ama geçmişi kutsamak, geçmişin her şeyini, geçmişin yeme içme alışkanlığını, geçmişin kıyafetini, geçmişin yaşam şeklini, her şeyi kutsallaştırmayı beraberinde getiriyor bu dindarlık tipinde. Yani çağa, modern hayatın beraberinde getirdiği unsurlara kendini kapatmış.
Hı hı.
Yani 1400 yıl önceki şartlarda yaşamayı dindarlık zanneden bir tip. Ama tabii her şeyde bunu uyguluyor mu? Uygulamıyor. Tutarsızlık var. Yani kılık kıyafette onu giyiyor ama 1 milyon liralık lüks araca da biniyor mesela.
Biraz işine gelince evet.
Yani hani kendince gayrimüslimlerin yaptığı dediği şeylere karşı çıkıyor ama onların araçlarına biniyor. Ya da deveye binip hacca gitmiyor mesela, uçağa binip gidiyor. Yani hani baktığımız zaman böyle bir tip.
Değil mi?
Şekilcilik, fanatik.
Fanatik, holiganca bir dindarlık. Yani aşırı, ölçüsüz, tutarsız, saldırgan. Mesela oturup herhangi bir dini konuyu tartışamayacağınız bir insan tipi. Çünkü hemen size böyle bir düşmanca tavır sergilemeye, hemen size böyle saldırganca bir tavır sergilemeye hazır bir dindarlık tipi baktığımızda. Yine mesela işte şiddete meyilli. Yani sorunlarını konuşarak, tartışarak, dinleyerek veya katılmıyorsa da bir şeye neden katılmadığını gerekçeleriyle ortaya koyarak bir şekilde uzlaşma yoluna giden bir dindarlık tipi değil, tersine şiddete meyilli.
Uzlaşma yoluna gitmiyor.
En ufacık bir şeyde kendisi gibi düşünmeyen bir insanın konuşma hakkını, yaşam hakkını ortadan kaldırmaya eğilimli bir dindarlık <clears throat> tipi. Yine mesela işte tehditkar. Yani kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi inanmayan, kendisi gibi yaşamayan insanlar için potansiyel tehdit oluşturan bir dindarlık tipi. Yani herkesi tek tipleştirmeye çalışan, böyle olmalısın, böyle yaşamalısın şeklinde böyle bir sürekli bir tehditkar tavır. İşte tekelci dedik, yani tek doğrunun kendisi veya kendisi gibi düşünenler olduğunu zanneden bir dindarlık tipi aynı zamanda. Yani doğru benim, saatinizi bile bana bakarak ayarlayın dercesine böyle ben ne diyorsam odur anlayışı.
Evet.
Yine hizipçi, yani biz ve onlar şeklinde ayıran. Yani doğru burada, biziz, biz kurtulan grubuz.
Hı.
Bizim dışımızdakilerin hepsi de işte diyelim cehennemlik olan grup şeklinde böyle bir hizipçi, ayrılıkçı bir dindarlık tipi.
Yanacak.
Çok kolay insanları kınayabilen. Yani Kur'an-ı Kerim mesela hani Kıyamet Suresinde benim de kitaplarım üstünden bir tanesi ismi hatırlarsın. Kendini kınayan nefis vurgusu vardı.
Evet.
Yani kendini kınayan nefsi andolsun. Veya insan kendi nefsine tanıktır diyor Kur'an-ı Kerim bize.
Hı hı.
Şimdi bu tipte kendisi dışında herkes kınanabilecek potansiyelli. Ama en kınanmayacak olan kendisi. Çok kolay insanları kınayabilen, onların şartlarını bilmeden, onların durumlarını bilmeden neler yaşadıklarını, nasıl ortamlarda büyüdüklerini, nasıl bir aile yapısında yetiştiklerini, çevrelerini, yaşadıklarını bilmeden çok kolay hemen insanları kınayabilen bir dindarlık tipi.
Etiket yapıştırabilen.
Yine mesela kalıplaşmış dedik ya, yani kalıba dökülmüş gibi tek model, böyle tek tip bir anlayış.
Hı hı.
Bence daha da problemli olan, daha da sorunlu olan şeylerin başında bir kere sevgisiz.
Aslında problem kendisi.
Evet, yani kendiyle de barışık değil zaten.
Evet.
Hani başkasıyla, çevreyle, ne bileyim doğayla Yağmurla, suyla, bulutla, ne bileyim işte kediyle, köpekle, herhangi bir canlıyla da barışık olmadığı gibi kendisiyle de barışık olmayan.
Evet.
Yani kendi içinden sorumlu bir dindarlık tipi.
Zaten bu tarz karakterlerin altından da hep böyle patolojik sonuçlar çıkmaz mı hocam? Aslında problem kendindedir ancak başkalarını suçlamaya meyillidir.
Tabii.
Aslında problem kendindedir ama başkalarını etiketlemeye, başkalarını yermeye meyillidir. Aslında baktığımız zaman bedevi dindarlık altında patolojik bir dindarlığın yattığı bir hastalıklı bir dindarlık.
Kesinlikle hastalıklı. Hastalıklı bir dindarlık tipi. Hastalıklı bir dindarlık tipi. Şimdi tabii insanların bir kısmının zaten ruh hali buna yatkın, uygun. Bir de çeşitli gruplar da insanları bu hale getiriyorlar zaten.
Evet.
Yani bizim dışımızda herkes düşman gibidir. İnsanların zihni böyle işlendiği zaman etrafını öyle bakıyor zaten. Ve dedik ya sevgisiz, yani kendi içinde de sevgi taşımayan, etrafına da sevgi veremeyen. Mesela kimseye, kendi evladına, çocuğuna bile sevdiğini söyleyemeyen bir dindarlık tipi. Hani şımarır ya da aman çok yüz vermeyeyim diye. Bir kere bile mesela çocuğunun başını okşamamakla övünen bir dindarlık tipi.
Ya.
Ya da eşine karşı mesela kaba saba olan bir dindarlık tipi. İşte konu komşusuna karşı, esnafa karşı kaba saba olan bir dindarlık tipi mesela. Yani böyle olduğu zaman çok önemli bir adam havası verecekmiş gibi kendini gören, zanneden böyle bir problemli dindarlık tipi. Sevgisiz olduğu gibi aynı zamanda saygısız.
Hı hı.
Yani dedim ya hani sadece kendi düşüncesini, kendi inancını, kendi kültürünü, geleneğini, kabullerini benimseyen, onun dışında hiçbir düşünceye, inanca alan tanımayan. Adaletsiz mesela aynı zamanda. Yani din dediğin zaman hani İslam'ın omurgası, İslam'ın böyle kökenini, temelini oluşturan ayaklar neler desek bunlarla ilgili sayabileceğimiz şeylerin başına adalet geliyor mesela.
Evet.
Hani adaleti çekip alsan bütün sistemi çökertirsin. Ama mesela bu dindarlık tipinde Kur'an-ı Kerim'de bu kadar yoğun bir şekilde adalet vurgusu olmasına rağmen yakınlarınız aleyhine dahi olsa adaletten asla şaşmayın. Yakınlarınız aleyhine dahi olsa şahitlikten asla şaşmayın diyen Kur'an-ı Kerim ayetlerine rağmen kendisi gibi düşünen, inanan insanların yaptığı hiçbir şeyi görmeyen ama kendisi gibi düşünmeyen, inanmayan insanların her şeyle ilgili adaletsizlik, hukuksuzluk kolayca yapabilen bir dindarlık tipi.
Evet. Kendi işine göre güçlünün yanında pozisyon olan yeri geldiğinde.
Evet, aynen öyle, aynen öyle, kesinlikle öyle.